Çılgın bir oyun. Fantastiko bir oyun. <laughs> Ama o gün bugün değil sanki. Şöyle bir değdirdim bakalım kendine gelecek mi? Olur. Ufak bir yutuş yaptı. Ufak bir congo daha. Oho, yarıldı. Devam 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 devam. <laughs> Üç buçuk yaşından beri. Dayanamam. <laughs> Aldık vaziyetleri değerli arkadaşlarım. Yanacak mı buralar? Oğlum yapma. Yapma. Şöyle bir iki yüz x istiyorum. Çok da gözüm yok. Bir daha değdirdim. Ne kaldı? Son üç. En azından. En azından değerli dostlarım. Oh. Lop. Ah orayı düzgün bağlamadı. Adamın oğlu. Koy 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 koy. Koy koy. Yağlama ekibi. Yağlayın kardeşlerim. Çok önerilen oyunlardan biri olduğu için buraya geldik. Şöyle bir hard bir deneme yaptık. Devamında sadece tek turdu değerli arkadaşlarım. Olmazsa da bugünlük bu kadar olsun deyip yolumuza devam edecektik. Önümüzdeki maçlara bakacaktık ama güzel başladık. Dalgalı dalgalı. Dalgalı dalgalı. <laughs> Evet. Sizler, sizler istediğiniz, önerdiniz. Ben de oynuyorum değerli arkadaşlarım. Buradan bir önerdiğiniz oyun daha oraya geçeceğim. Orada görüşelim. Zaten çok öneriyorsun değerli arkadaşlarım. Hatta ikinci ve üçüncü oyunlarımız Gates of Olympus'ta Sweet Bonanza olsun. Zaten en çok önerdiğiniz oyunlar. kırk bin lira yakında güzel bir congo ile başladık. Kapattım gözleri. Bakalım ne olacak. <laughs> Aldık vaziyetleri. Yağlama ekibi. Hazır mısın değerli kardeşlerim? Karışacak mı buralar? Buralara güzel bir başlarsak değerli arkadaşlarım. Çok fantastik olur. Çok fantastik olur ki olacak la. Burada da belli bir yapıştırsaydık ama nereden bileydim? <laughs> Nereden bileydim? Gaz! <laughs> Çok tatlı oldu değerli dostlarım. Çok tatlı tatlı geliyor. Dalgalı dalgalı. <laughs> Yanacak mı buralar? Yağlama ekibi. Yağlama ekibi uyumayın. İçiniz geçmesin. Gezdirin hortumu. <laughs> Belden aşağı. <laughs> Belden aşağı gezdirin hortumu. Arada kafaya vurun. Enseye vurun. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Oyun önerilerinizi bekliyorum. Şu an öner, öneren arkadaşlar gibi sizlerin de önerdiği oyunları burada izlemek istiyorsanız, denememi istiyorsanız, böyle kazançlar kovalamamı istiyorsanız değerli arkadaşlarım, yorumlarınızı bekliyorum. En azından bir tane like'larınızı bekliyorum. Ulan çok tatlı başlamışım dedem. Bağlarım. Bağlarım komşu. <laughs> Haydi komşu. Ecük ecük. Uçuk ver. <laughs> Oh oh. Suyundan koy. Oh. Hard koy. Hard koy. <laughs> Artık. <laughs> Neyse. Süper bir bulduk. Üç buçuk yaşından beri dayanamam. Çarpan güzel. Güzel de bir ekran geldi gibi değerli arkadaşlarım. Sabaha kadar. Sabaha kadar vuracağız enseden. Hiç merak etmeyin. O iş bizde en çok sevdiğim iş. Şıkkır şıkkır. Süper bir. Bam bam. <laughs> Congo congo. Sever misiniz? <laughs> Bayılırım.
Olur. Olur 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 olur. Money olsun. Money. Money'siz asla. on binler de burada koyduk üzerine. Burada ne on bini? Oh. Hard geldi. <laughs> Ne aldık? Burada da bir şeyler aldık. Bir on binler de buradan aldık. Muazzam oldu. iki yüz x daha aldık değerli arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Ee, verir mi acaba ya üst üste? Neyse. Karımızı bir daha basalım gitsin. elli yedi bin lira büyük bir kazancımız var. Büyük vurgun için buradayız. Belki rekor bir kazanç sağlarız. Nobody who knows. <laughs> Kız! Ayşo! Kırılıyor. Kırılıyor da Ayşo. Yine güzel başlıyoruz gibi sanki. Ne çok güzel çarpan atarsa buralar karışır değerli arkadaşlarım. Haydi bir tane like atalım. Boş geçmek, boş geçmek. Saplayacağız değerli dostlarım. Bir dedem bu aralar dedemle aramız çok iyi ya. Çok da öneriyorsunuz. Çok da zaten güzel kazançlara sağladığım oyunlardan biri değerli arkadaşlarım. Ah sıyırdı. Sıyırdı zalimin oğlu. Olmadı ki şimdi ya. Biraz düşecektik vitesi, düşmedik. Dayanamadık. Hastalık. Hastalık kötü. Kollamak lazım. Tut işi dedem. Dedem çarpan. Dedem yanıyor. Oğlum çarpan ha. Saçmalama. Şimdi ne yapacağız değerli dostlarım? Güzel başladık ama devamında biraz ayıptır söylemesi. Bütün karı tam tamına geri verdik. Nasıl ayarladık bilmiyorum. Burada son bir alım daha yapıyoruz. Madem hard deniyoruz. Bir daha hard yapıştırın değerli arkadaşlarım. Kapattım gözleri. <laughs> Lafa koymayı sevmiyorum. Haydi aşkım. Az önce saçmaladın. Şöyle bir de direkt bakalım. Çarpanla başlayalım artık. üç olur beş olur bizim olsun. Of. Dertlendim yine. Yine değişti işler. Buraya çarpan gelmez mi değerli dostlarım? Buraya da mı? Bana da mı dedem? Sana da diyor. Zalimin oğlu diyor. Aha, scatter. <laughs> Sever misiniz? <laughs> Bayılırım. Hadi yapak şu pengueni artık. Ya yalnız değerli dostlarım bir tane çarpanımız bile yok. Nerede hata yaptık? Bence ilk oyunda yaptığımız gibi tek de buradan kaçacaktık değerli dostlarım.
Fazla kaldık. Kaşındık. Şimdi bu saatten sonra dikiş tutar mıyım? Hayatta. Hayatta. Hala on yedi bin lira karımız var ama tadım gitti. Tadım kaçtı. kırk bin lira geri verdim. Nasıl tadım kaçmasın değerli dostlarım? İki alımda da iki bin lira, bin sekiz yüz lira para verdim. Nasıl tadımız kaçmasın değerli dostlarım? Bakarsınız güzel başlarız. Dedem. Dedem haydi artık. Bir de sil başa dönüyormuşuz değerli dostlarım. Daha döndük herhalde. Aha sonunda üç çarpan geldi. <laughs> Neyse hiç yoktan iyidir. Sonra son dört. Çok sıkıntıdayız değerli dostlarım. Bekliyorum. Sessiz sakin bekliyorum. Açtım. Açtım kucağımı. Açtım ellerimi. Bekliyorum dedem gelsin diye. Çok geç geldim be zalimin oğlu. Yani biz buradan zarar yazmayı nasıl becerdik? Ne yaptık değerli dostlarım? İnanın ben anlamadım ya. Vallahi anlamadım. <laughs> Bu işi nasıl becerdik? Nasıl bir uzmanlık? Zaman zaman böyle uzmanlık alanlarım da var. <laughs> Haydi drink yapak. Drink. Döner miyiz buradan? Yanar mı buralar değerli arkadaşlarım? Çılgın dönüşlerimiz var. Moral bozmuyoruz her zaman olduğu gibi. Ah, ben dedim size var ama. Ben dedim size o eli çarpanı yakalasaydık enseden. Enseden enseden yakalasaydık onu. Güzel bir çarpan gelmedi mi? Of çok nazlanıyorsun çok. Çok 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 geç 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 geç. Geç tuttiko. Bir iki daha yakaladık yine yetersiz. Bu oldu şimdi. <laughs> Şimdi keyfim yerine geldi. Bir tarih yazalım değerli arkadaşlarım. elli binlik kasamız vardı. Hard bir satın alım yaptık. Muazzam şeyler oldu. Devamında bir delirdik. Bir şeyler oldu. Ne oldu bilmiyorum. İnanın ben de karıştırdım. Yalnız çarpanlar çok güzel. Bir tutarsak. Bir tutarsak şöyle enseden. Böyle bir tırmanmaya başlıyorum. Tırmanmaya başlıyorum. Başlayayım mı? Bir daha. Başlıyorum tırmanmaya haydi. <laughs> Ano! <laughs> Ben ne dedim size? Tutarsam hard yaparım dedim. Şeker şeker. Sensational. Bam bam. <laughs> Hard hard. <laughs> Yanıyorum Fuat abi. <laughs> Çok güzel oldu değerli dostlarım. <laughs> <laughs> Bam bam. Zalimin oldu seni. Al sana odun. Al sana boru. Dedeyle aramız çok iyi. Aşkım o benim. Yeni aşkım. <laughs> Yeni aşkım. Hani yeni aşkım. Çarpan aşkım. <laughs> Daha fazla kaçırmayalım. Son olarak dediğim yerde gidelim değerli arkadaşlarım. Yine çok acayip şeyler oldu. Son oyunumuzda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım son oyunumuza. Şöyle belki bir yirmi beş bin az önce uğurlu geldi. Tek alım yapıyoruz ve günü noktalandırıyoruz değerli arkadaşlarım. Çok önerdiğiniz oyunları denedik bugün. üç oyunu. Fruit Party'de bayağıdır gitmiyorduk. Fruit Party öneren arkadaşlarımıza da selamlar saygılar olsun buradan. Bakarsın devamında gelir. Yalnız yoktan var yarattık. Her zaman böyle olmuyor. Dikkatli olalım. Ben valla vazgeçmiştim değerli dostlarım. elli bin lira aşıttı Blackboard şeklinde ben vazgeçmiştim. Doğruyu söylemek gerekirse ama güldü be kör talih yüzümüze diyelim mi? Diyelim. Her zaman böyle oluyor mu? Olmuyor değerli arkadaşlarım. Tuttuk o zamanlarımız da bir hayli fazla oluyor. O yüzden üzülecek şekilde oynamıyoruz. Önerdiğim, oynadığım kaliteli ve güvenilir sitelere şu an izlediğiniz oh siketer. Sever misiniz? <laughs> Borazan. İbrahim. Haydi Cenabettin İbrahim. <laughs> Haydi giyce dişlerini. Giydim de. Geldim de. Navu navu de. Navu navu de. <laughs> Öttüreceğim de. Öttürüyorum. Öttür. Lan dur. <laughs> Ne kaparsak kârdır değerli arkadaşlarım. beş bin daha bir congo yaptık şöyle. Şöyle bir kaymak lazım. <laughs> Değil mi? Bir kaymak lazım. iki bin iki yüz gaymede buradan yakaladık. Tırmanıyorum. Şu an ensedeyim, tırmanıyorum değerli dostlarım. En popüler oyunları da denemiş olduk aynı zamanda. Aslında Sweet Bonanza Dice'a gidecektim ama biraz geç aklıma geldi. Bir sonrakinde de Sweet Bonanza Dice'da deneyeceğiz. Onu da çok öneren arkadaşlarımız var. Bilginiz olsun. Yeşil Congo. Yeşil Congo. Bam bam. <laughs> Oh, mega. yüz x'i bulduk. Çok tatlı oldu değerli arkadaşlarım. Derken like'larınızı bekliyorum. Yağlama ekibi. Vurun enseye. Vurun enseye. Bir daha yapalım değerli dostlarım. Kaşıntım var. Bakarsın şuraya rekor kazanç gelir. Bir şey olur. Zaten güzel kazancımız var. En kötü kırk elli bin lira ödüllendireceğiz kendimizi. Aşağı yukarı kasayı ikiye katlamış şekilde ayrılacağız buradan değerli arkadaşlarım. Ama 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 malı mamalı. Malı mamalı olmasın mı? Buçuk bir şey istiyorum. Buçuk. Ah sonra sonra yok mu? Aman yiyeyim ya. Of. Of art istiyordum ben. Yine kaşındık. Daha fazla kaşınmayalım değerli dostlarım. Bir otuz bin lira yine geri verdik. Vergimi, vergimi ödedim geçerken. Bir de utanmadan iki çarpan atıyor. Hala zalimin faşonun oğlu. İyice delleniyorum. O yüzden yavaştan gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Sizleri de çok seviyorum. kırk üç kırk dört kayma yine güzel bir kazancı var. En yakın zamanda görüşelim diyorum. Navu navu, congo congo diyerekten. Hoşçakalın.